Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayalım. Niyetim niyetiniz olsun, dileğim dileğiniz olsun. Bütün kolektif hayrına güzel bir fincan olsun. Evet arkadaşlar, bakın burada 4 rakamı var. Bakın dörtlü vakitlerde görüyor musunuz? Burada iki kişi, burada da iki kişi oturuyor. İsminde, soy isminde U harfi olan biri olabilir. Bir araya gelerek bir konuşmanız var arkadaşlar. Evet, niyetim niyetiniz olsun, dileğim dileğiniz olsun. Bütün kolektif hayrına güzel bir fincan olsun. Sevinç gözü yaşı yaşayacaksınız arkadaşlar. Böyle kısmet kapılarını sanki dua ettiniz, bir sürü de beklemişte kaldınız. Evet, böyle kendinizi artık bir köşeye koymuşsunuz arkadaşlar. Umutsuzluğa kapıldığınız gözüküyor ama merak etmeyin, her şey yoluna girecek gibi duruyor burada. Evet arkadaşlar, bakın burada bir insanı görüyor musunuz? Bakın elinde kova dolu dolu su tutuyor. Bakın burada da bir kadın. Kadının ayağının altında bakın iki tane çocuk oturmuş. Sanki biriyle bir yüzleşmeye varacaksınız arkadaşlar. Böyle baktığım zaman bakın deve kuşunuz var, görüyor musunuz? Deve kuşunun yanında bakın bir nehir akıyor sanki. Böyle içinizi dökeceksiniz, rahatlayacaksınız. Birine karşı duygularınız var ama böyle biraz da acı gözyaşlar da yaşatmış bir insan olarak çıkmış. Yani oturduğunuz yerde bir gözyaş döküyorsunuz, karşılıklı konuşuyorsunuz ama rahatlayacaksınız sanki. Evet, burada ince uzun biri çıkmış arkadaşlar. Böyle gömlek giymiş sanki. Gömlek, uzun bir gömlek giymiş biri çıkmış burada. Eğilmiş oturuyor. Saçını da yukarı toplamış ama saçı çok uzun değil arkadaşlar. Bakın oturmuş burada. Evet, karşılıklı oturuyorlar burada iki kişi ama sanki tedirgin. Yani biri görürse, biri eterse, gördünüz mü? Yani böyle içten bir tedirginlik var arkadaşlar ama merak etmeyin. Bakın yeni yol ağzına çıkıyorsunuz. Burada oturuyorsunuz bir sohbet ederken. Evet, bakın burada da görüyor musun? Bir zeytin ağacı gibi. Bakın 2-3 tane büyük büyük bu çam ağacı da olabilir arkadaşlar. Bakın buradasınız. Evet, ikilemdesiniz. Yani kararsızsınız arkadaşlar. Bir şey almaya çalışıyorsunuz. Bir taraftan da kendinizi kendiniz tutuyorsunuz. Yani nasıl olacak, sonu nasıl olacak? Sanki böyle ileri doğru bir düşünce, yani birine karşı bir duygu düşünce, bu sanki şey de olabilir arkadaşlar, bir yatırım gibi. Evet, bakın burada oturmuşsun sanki bir yoga yapar gibi bakın.
Oturmuşsunuz, gözünüz kapalı. Yani birinden bir şeyler görüyorsunuz da görmezden geldiğiniz bir durumlar var arkadaşlar. Büyükçe A harfi, A yanında F harfi çıkmış. Evet, burada minik bir tavşanınız var arkadaşlar. Bu ufak bir tavşan, aydınlanma, göz aydınları yaşayacaksınız. Mutluluk haberinizi getiriyor. Evet, burada bir insana yalvarırcasına kendinizi anlatmaya çalışıyorsunuz. Kendinizi ifade etmeye çalışıyorsunuz ama bakın sırtını çevirmiş gidiyor burada, görüyor musunuz? Yani siz ne kadar da böyle kendinizi ifade etmeye çalışıyorsunuz. Buradaki insan bakın arkasına bakmadan burada gidiyor arkadaşlar. Çünkü bakın kendi planını yapmış. Önünde de iki tane seçeneğini seçmiş gibi. Evet, bakın burada iki kişi yan yana, bakın omuzunuzda bembeyaz bir bakın güvercin var kafanızı tam üstünde. Burada iki kişi yan yana uzanmışlar. Sanki bir konuşuyorlar arkadaşlar. Sanki bir şeyler halletmek isteği var ama bir taraftan da birinden bir onay beklercesine. Evet arkadaşlar, birinden bir para beklentiniz var. Bu para da elinize geçiyor. Evet, sanki biri burada diz çökmüş, bir evlilik teklifi geliyor arkadaşlar. Sanki böyle hayatınız burada bakın terazi var. Yani terazi burcunda da olabilirsiniz. Karşı taraf terazi olabilir. Bakın burada terazi var. Sanki bakın iki tane terazi palası var. Evet, iki tane karşılıklı yani bir evlilik teklifi geliyor arkadaşlar. Bakın burada da sanki böyle görüyor musunuz? Sen bir şeyler süzgeçten geçiriyorsunuz. Evet, bazı insanlar gerçek yüzünü görebilirsiniz arkadaşlar. Burada size karşı büyük bir hata yapmış bir insan var. Yani sizden sakladığı bir şey var. Bakın belki evli olduğunda saklayan biri olabilir. Belki bir hayatında birini almıştır. Halı hazırda devam eden bir ilişkisi vardır. Bakın sizden bunu saklamış gözüküyor. Sizi yarı yolda bırakmış. Bakın çok sevmişsiniz. Bakın üzülmüşsünüz. Üzüldüğünüz kadar da gözyaşı döktüğünüz gözüküyor. Bu insanın pişmanlığı var. Bakın pişmanlığının üzerinde bir çocuğu olabilir bunu. Bir erkek çocuk sanki omuzunda oturuyor. Bakın bu çocuk uyurken de aklı fikri sanki burada oturuyor. Sanki yaptıklarına pişman. Yani belki bir çocuğu vardır. O çocuğa verdiği sevgisi vardır. Buna bağlılığı vardır. Size arka plana koymuştur. Sanki burada sanki bir pişmanlık içinde bir insanın da bir gelişi var gibi. Ama siz buna güvenmeyeceksiniz arkadaşlar. Çok böyle verdiği sözler arkasında durmamış bir insan olarak da gözüküyor. Büyükçe E harfi var arkadaşlar. Böyle isminde, soy isminde E harfi olan bir insan hayatınıza girebilir. D var, L var sanki.
Bu isminde birileri hayatınıza girebilir. Hayatınızda varsa da yani ciddiyete taşınma durumu olabilir. Evet arkadaşlar, burada sanki oturduğunuz ortamda yani böyle iş bulmaya çalışıyorsunuz. Sanki işiniz yok, uzak bir başka yere de gitmek istemiyorsunuz. Sanki olduğunuz yere yakın yerden bir işi olursa. Evet, elimde böyle biraz da para görsün diyorsunuz. Bakın biraz bekleyiş içindesiniz ama bolluğa kavuşuyorsunuz. Bir işe girme durumunuz olabilir işsizseniz. Çünkü bakın hep evde oturmaktan da sıkılıyor olabilirsiniz. Bu bir kadın çıkmış. Bir iş bulma durumu da olabilir arkadaşlar. M harfinden alacağınız bir haber var. Bu haberin arkasından bir yola gidiyorsunuz. Evet, uzun bir yol sanki biraz yorucu gibi gelecek arkadaşlar. O gittiğiniz yer uzak bir yolculuk diyebilirim. Evet, bakın burada sanki sular bembeyaz durulanıyor arkadaşlar. Bakın fincanın dibinde bembeyaz akan su görüyorum. Görüyor musunuz? Evet ama bakın burada sanki harfler var. H harfi var. A var. A harfinin önünde iki kişi var bakın. Sanki düz bir yola çıktım. Hayatımı aşkını buldum. Çok güzel bir hayata adım attım diyen bir insanın çok pişmanlığı var arkadaşlar. Mal, mülkü, her şey önüne koymuş olabilir. Evet ama mutsuzluğu bakın peşini bırakmıyor. Burada sanki aileye de bağlılık göstermemiş, bir köşede durmuş bir insan var. Sanki gittiği yerde yani mutlu olamamış, sanki böyle çocuklar da sevememiş bir durum. Yani bu ilkbahar değil, sanki ikinci bahar, görüyor musunuz? Bu kadının arkasında iki çocuk çıkmış. Yani anlaşamadığı bir durum var. Evet, burada bir timsahınız var arkadaşlar. Timsah gözyaşı tökenler olabilir. Bu aralar güvenmeyin. Kendini acındırabilir. Çünkü geçmişinizden size çok ihanetler yapan biri olarak çıkmış arkadaşlar. Yani bunun bir gözyaşıyla gelme niyeti var sanki. Güzel giden bir duruma kavuşuyorsunuz ama yavaş ilerlediği sizi canınızı sıkıyor sanki. Bu devlet kapısı olabilir. Devlet kapısında beklediğiniz bir iş teklifi olabilir. Bir işe başlama durumu olabilir. Bunun güzel haberini alacaksınız arkadaşlar. Böyle <clears throat> gururlanacaksınız. Yani yorgunlukları bir köşeye koyuyorsunuz, gururlanacaksınız arkadaşlar. Kendinizden gurur duyacaksınız sanki. Burada yeni bir başlangıç yapacaksınız arkadaşlar. Karşı taraf yani sizinle bir konuşmak istiyor ama sizin korkularınız var. Karşı taraf bakın ciddi size yakın davranıyor ama siz de kendinizi çekiyorsunuz. Bakın görüyor musunuz? Biraz korkularınız var ama merak etmeyin, bu sefer her zaman yani bir sıkıntı yaşadığınız sonra da aynı böyle sıkıntı yaşayacağım diye bir durum yok arkadaşlar. Karşı taraf bakın ciddiyetle her halinizle beğenen biri olarak çıkmış.
Evet, geçmişinizdeki biri de üzülüyorsunuz ama maddiyete bakmış gözüküyor arkadaşlar. Bakın S harfi, D harfi olan birini de hayatına dahil etmiş bir insan var geçmişinizden. Bunun da öyle bir mahkemelik bir durumu olabilir arkadaşlar. Yani birdenbire mahkeme kararı, yani mahkemelik durumu düz yola yürüyememiş, sanki bir ayrılık kararı bile olabilir. Böyle bir durum çıkmış. Evet arkadaşlar, sanki burada görüyor musunuz? İki kova dolu sincap yanında duruyor. İki kova dolu burada fındık var. Fındığın yanında da iki tane sincapınız var arkadaşlar. Bolluk bereket karşılıklı. İkiniz karar vererek bir yuva kurarak karşılıklı böyle ufaktan ufaktan bir şeyler yapma kararı da verebilirsiniz. Yani her şey para pulda değil diyorsunuz. Bakın sevgiyle başlanacak bir yuva, sanki aynı çatı altında kurulacak bir yuva var burada arkadaşlar. Bakın aileler karşılık verebilir. Evet, burada bakın G harfi, N harfi var, L var. İsimde, soy isminde. Karşı tarafta da bakın arkadaşlar A harfi, F görüyorum. M, L var arkadaşlar. Çok pişmanlık içinde oturmuş. Bakın burada oturan bir dede çıkmış. Bakın beyaz sakallı sanki böyle bir oturmuş, iki avucunu açmış dua ediyor arkadaşlar. Sanki birini ziyarete gidebilirsiniz. Gitmediğiniz bir ortam, uzun soluklu bir yolculuk. Biraz yıpratıcı ama gittiğiniz yerde de biraz eğlenecek gibisiniz. Arkadaşlar böyle hafta sonuna doğru burada bir nişan, bir söz, bir düğün gibi bir toplum içine giriyorsunuz. Bir köşede kendinizi dinlenmeye çekiyorsunuz ama orada size çok iyi geliyor. Kalabalık ortam, bir şeyler unutmanızı, bu kutlama yapmanızı, yani beraberinde güzel gelişmeler var burada. Evet, biraz eliniz bu aralar elinizi sıkı sıkı tutmaya çalışan bir insan var. Sizi kırmış ama elinizden tutuyor. Yani vazgeçmesin, görüyor musunuz? Bakın elinizden sıkı sıkı tutuyor ki sizi bırakmak istemeyen bir insan var. Yaptığı hatalarını dile getiremiyor ama pişmanlığı olan biri. Evet, bununla bir konuşmanız var. Gerçekleri size anlatacak. Çünkü kaybetme korkusu var. Sanki uzaklaşmış gibisiniz birine karşı. Kendi kendinize karar verdiğiniz gözüküyor. Bir uzaklaşma gözüküyor arkadaşlar. Burada sona gelmişsiniz ama aniden bitirmeyeceksiniz arkadaşlar. Biraz bana ne yaşatıyorsa onu yaşatacağım diyorsunuz ama yeni aşk yeniden böyle başlanacak gibi arkadaşlar. Yani bitireceğim derken yeniden bir bakın kalp yarım kalmış bir Beraberlik bakın birle bütünleşme var burada. Bütünleşme arkadaşlar, bakın sarılıyorsunuz sanki. Evet, burada iki yerde serçe kuşunuz var. Arka arkaya gelecek haberi görüyorum. B harfi var arkadaşlar. Böyle beyaz gözlük takmış bir insan, bakın sanki bir şeyler okuyor. Evet, elinde kitabı var. Sanki bir dua okuyor belki. Belki bir size karşı bir dua okuyor. Sizi koruması için bir dua ediyor. Belki bir sınava hazırlanan birisi de ona destek veriyor. Arkadaşlar bakın. Burada kumsal alan ama burası bomboş arkadaşlar. Bakın içi, evhane içini gösteriyor tabağınız, biliyorsunuz. Bakın buradasınız. Yanınıza da birini almışsınız. Elinizde seviyorsunuz. Bakın bir çocuk gibi ama ayağını altında bakın, görüyor musunuz? Büyük bir balık, uçak gibi bir uçak yolculuğu olabilir. Bir balık kısmet ayağınıza geliyor. Evet bakın 3 tane ailede 3 kişi, üçü de birbirine küsme durumu olabilir arkadaşlar. Burada N harfi çıkmış. N harfinin ayak altında 2 tane anahtar var. Bakın sanki bir anahtar birinin elinden alınıyor gibi size sunuluyor arkadaşlar. Sanki burada anahtarlar yan yana, bakın Z harfi, 2 anahtar, 3 rakam, bir yuva kurma niyetiyle karşılıklı böyle ciddi bir karşınıza çıkacak bir insan var. Hatta ki bakın yan yanasınız. Evet, uzun zamandır gördüğünüz, tanıdığınız, sanki böyle göz tanıdığınız biri de olabilir arkadaşlar. Ciddi bir konuşma var. Küsmüşsünüz, etmişsiniz. Bakın ortada ipler kopmuş. Ortada bir iletişim kopukluğu yaşadığınız biri olabilir arkadaşlar. Bakın burada iki kişi de sarılıyor. Biri ağlıyor. Bakın biri onu böyle teselli etmeye sarılıyorsun sanki. Evet bakın burada da görüyor musunuz? Biri oturmuş, biri ona destek veriyor. Oturan yaşlı, ayakta duran genç biri arkadaşlar. Birine desteğinizi vereceksiniz sanki. M harfi var bakın. M harfinden karşısında oturan insanlar var, görüyor musunuz? Bakın ayak kolunu toplamış sanki. Evet arkadaşlar, beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayalım. Güzel hafta sonlar diliyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.